Sizden gelenleri arıyorum. Şimdi Sevdacığım teyzesini işletmemi istedi. Beni izleyenlerimden birisi ulaştı. Şimdi arıyorum, bakalım neler olacak. <clears throat> Çalıyor.
Alo.
Alo, Fatma Bulut mu?
Evet.
Sosyal hizmetlerden arıyorum hanımefendi. Size iyi günler diliyorum.
Buyurun, buyurun.
Sizi evinize kontrole geldik fakat evde yoktunuz.
Hayır, şu an evdeyim. Ne zaman geldiniz?
Bugün gelmedik. Arkadaşlarımız gelmiş, sizi evde bulamamışlar.
Ben evdeyim.
Size sosyal hizmette bulunacaktık.
Ha.
Yardımda.
Ha. Evet.
Şimdi sizden bilgi almam lazım hanımefendi.
Buyurun.
Kahvaltıda ne yiyorsunuz?
Kahvaltıda peynir, zeytin, çay.
Peynir. He.
Öyle şeyler.
Peki kuaföre gidiyor musun?
Kuaföre vallahi gidemiyorum. Gitme şansım yok çünkü maddi imkanlardan gitme şansım yok.
Anladım. Eviniz kira mı, kendi eviniz mi?
Kira, kentsel dönüşüme girdi evimiz.
He.
Ondan sonra kiradayız.
Anladım. Sularınız akıyor mu?
Sularım akıyor.
Elektriğiniz var mı?
Var.
Oo, sen benden zenginsin ya.
Ya şeyden sosyal yardım bekliyorum ben. Yardım bekliyorum sizden.
Anladım ama siz sigortalı görünüyorsunuz hanımefendi. O yüzden onaylanmamış. Başka yerden geliriniz var mı?
Yok, sadece maaşım var.
Anladım. Şimdi şöyle, kahvaltıda peynir, zeytin yiyorum dediniz. Peynir yememeniz gerekiyor.
Evet. Neden? Hayırdır?
Yani peynir alan bir insanın hanımefendi durumu vardır. Biz konuya böyle bakıyoruz. Projelerimizi biz böyle yapıyoruz.
Evet. Ha, iyi o zaman.
Anladınız mı?
Evet.
Mesela kahvaltıda kaç tane zeytin yiyorsunuz?
Evet. Ne bileyim ya, şimdi onu da bilemeyeceğim ya.
Ne bileyim, illa bir tahmini sayınız vardır hanımefendi. 5 tane mi, 10 tane mi?
Ne bileyim, 3-4 tane yiyorumdur yani.
İşte onu bir tane yiyeceksin, idare edeceksin. Geçimini sağlayacaksın Fatma Hanım yani.
Ha. Siz şeyden, belediyeden mi arıyorsunuz?
Ben evden arıyorum.
Belediyeden bana geldiler de ben müracaat etmiştim sosyal hizmetlerden.
Bendim işte, ben geldim, ben geldim. Tanımadın mı beni?
Hayır, siz değilsiniz ya, bana bir erkek geldi.
Ben bazen erkek kılıfına giriyorum Fatma Hanım, o yüzden. Evet.
He, ben bilmiyorum.
Sakallı mıydı gelen erkek?
Vallahi bilmiyorum, maskesi vardı da bilemiyorum. O uzun boylu.
Ha, o bendim işte. Maskeli geldiydim, maskeli.
Yok erkekti be, bayan değildi o.
Ya benim işte, ben kılıftan kılıfa giriyorum tanınmayayım diye. Ziyaret ediyorum, bakıyorum ne yiyorlar, ne içiyorlar.
He.
Kahvaltıda jambon yiyorlar mı?
He.
Salam yiyorlar mı? Sucuk yiyorlar mı?
He. Yok yok, onları yiyemiyoruz.
Fatma ablacığım.
Maalesef. Efendim.
Beni sana arattıran Sevda. Sevda'yı tanıyor musun?
Evet.
Ha, o arattırdı da teyzeme dedi şaka yap dedi.
He.
<laughs> Ben sosyal medyada fenomenim.
<laughs> Ben ha, ha, ha.
Canım benim, hiç de kızmadın ya. Öpüyorum seni yanaklarından.
Niye kızayım, niye kızayım? Baktım ki anormal anormal bir sorular.
<laughs>
Dedim dur bakayım hele ne diyor.
Bu videoyu paylaşabilir miyim? Ses kaydını aldım. Kendimi de çektim videoya.
Ha iyi. İyi oldu.
Tamam.
Memnun kaldın mı?
Öpüyorum seni yanaklarından, ellerinden.
Hadi. Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bebeğim.
Haydi.
Bay bay.
Haydi. Haydi. Hadi.
Ay ne kadar sabırlı. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin ya canım benim. Öpüyorum seni buradan.